Günaydın.
Günaydın Wonderful'um.
Siz sıkılmadınız mı hala birbirinizden?
Aybük'cüğüm biz birbirimizden sıkılmadık. Ama bak ben geçen gün yarım saatliğine sen oldum ya. Ay çok zormuş. Çok sıkıcı.
Ne oldu bir anda kız? Geçen gün bir boyunu atlamadın kaldı bir tek.
Ömerciğim, biz şimdi köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı dedik.
Ben gösteririm sana gününü de. Neyse.
Günaydın tatlım.
Günaydın.
Hoş geldiniz.
Dün gece hastanede fark etmemişim gittiğinizi. Ya aramaya katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bir de Kaan, ya böyle sen Emel'le kucağında geldin ya. O anı hiç unutmayacağım. Vallahi çok sağ ol.
Ne demek Asiye? Sorun değil.
Az önce bana trip mi yaptı o? Yani Emel'i ben bulmadım diye beni görmezden falan mı geldi?
Saçmalama Doruk, ne alakası var ya? Ya ben buldum diye bana özel teşekkür etti sadece. E zaten hatırlarsan ormanda da sana teşekkür etmişti katıldığın için.
Aman ya. Neyse ne. Takılmayacağım zaten artık. Bundan sonra Asiye'nin bana nasıl davranırsa aynısını onunla çarpıp ben de ona öyle davranacağım. Yeni kararım bu.
Yani evet, en doğrusu o öyle olacak gibi. Yani sonuçta ayrıldınız, artık böyle şeylere takılmamak lazım.
Tabii tabii, takılmak yok artık. Asiye Hanım kime nasıl istiyorsa öyle davransın. Umurumda değil.
Çok inanmadım sana ama sen bilirsin kardeşim.
Günaydın.
Günaydın.
Kimya ödevini yaptık mı?
Yani ben dün gece bir şeyler yaptım. Ama bir yine bir grupça bakmamız lazım ya.
Sıralı mı bunlar?
Sıralı ama dur.
Vay vay vay. Son vahşimiz de gelmiş. Hoş geldin. Vallahi çabuk döndün ha. Kolay yırttın bakıyorum.
Kuzi, hani ben sana demiştim ya Tolga'yı bile çok özledim, burnumda tütüyor diye. Hiç öyle bir şey yok, tamam mı? Unut onları. O diyaloğu komple atalım biz.
Ne bakıyorsun oğlum tip tip suratıma? Benimle mi kafamı patlatacaksın, ne yapacaksın?
Allah onu bilmem de sen böyle devam edersen ben senin kafanı patlatacağım.
Adama bak ya. Herif katil olmanın eşiğinden dönmüş. Ama sen gelmişsin hala bana bu herifi savunuyorsun.
Tolga. Tamam.
Ne tamam? Bir dakika bir dakika anlamadım ben. Siz şimdi tekrardan iyi falan mı oldunuz? Ne oldu? Oğlum siz daha geçen gün aşağıda kantinde kavga etmiyor muydunuz? Hı? Birbirinizi dövmeye çalışmıyor muydunuz? Senin annen bu herifleri okuldan attırmak için ağzına geleni söylemedi mi? Ortalığı ayağa kaldırmadı mı senin annen? Şimdi ne oldu, tekrardan iyi mi oldunuz ne?
Uzatma Tolga, uzatma.
Oğlum siz şaka mısınız lan? Oğlum siz ne geri vites bir tayfasınız. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? İki ileri bir geri, iki ileri bir geri. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz oğlum siz? He? Harbi diyorum sizin ikinizden hiçbir cacık olmaz ha.
Şimdi de kavga etmiyoruz diye mi deliriyorsun? Manyak mısın sen oğlum?
Lan ben siz kavga etmiyorsunuz diye delirmiyorum. Ben siz ağzınıza geleni bu herifler karşınızda yokken söylüyorsunuz ama herifler karşınıza geçtiği zaman susuyorsunuz diye deliriyorum. İşinize gelince ne güzel ağzınıza geleni söyleyin ama işinize gelmeyince şu iki kızın önünde susuyorsunuz diye deliriyorum. Ne güzelmiş ya. Ne güzelmiş, sonra neymiş efendim? Tek kötü çocuk Tolga. Tabii ya. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Vallahi diyorum siz ikiniz çok akıllısınız ha.
Dünyada çok kötü insan var. Ama sen bayrak taşıyanısın oğlum.
Oğlum, katilliğe hapse giren kişi senin kuzenin de ben değildim.
Oğlum bak ben katil falan değilim. Bilerek isteyerek de yaptığım bir şey de değildi. Kazaydı o.
Tabii tabii. Zaten herkes öyle der.
Tolga yeter. Yeter. Herkesi sen kendinle karıştırma.
Hayırdır ya? Harika. Ne oldu? Biz Oğulcan'ı hanım köylü tribine girecek diye beklerken birden sen mi girdin bu tribe? Ya sen kendinden başkasını düşünüyor muydun? Vallahi çok şaşırdım.
Ben bencil olabilirim. Ama senin gibi pislik değilim.
Diyorsun.
Diyorum. Oğulcan'dan uzak duracaksın. Tamam? Yeter.
Harika olacağını savunuyor yani. Şaşırdım ben de.
Durmazsan ne olur mesela? Hı? Ne yaparsın? Kalemimi, kitabımı falan mı çalarsın? Ya da çok özür dilerim, bileziğimi falan mı çalarsın? Ne yaparsın?
Tolga, kimseye söylemeyecektin.
Tutamadım işte kendimi.
Sen kimseye söylemeyecektin. Öyle konuşmuştuk ya. Tamam. O zaman şöyle yapalım.
Hoşlandığın kıza senin nasıl bir tacizci olduğunu anlatalım. Ne dersin?
Ne saçmalıyorsun be sen? Ha? Ne diyorsun?
Ben saçmalamıyorum. Damarıma basma benim, çok fena olur.
Oğlum sen gerçekten böyle bir şey yaptın mı? Harika bir şey söyle. Bu manyak gerçekten böyle bir şey yaptı mı?
Yapmaya çalıştı ama yapamadı.
Ne anlatıyorsun kızım sen? Ne diyorsun ya? Olay öyle mi oldu? Siz de bence bir dellenmeyi bırakın. Önce bir dinleyin burayı. O olay tam olarak öyle olmadı. Ben sana doğrusunu anlatayım istiyorsan.
Nasıl oldu?
Sen gayet halinden memnundun. Biz seninle takılıyorduk. Sen de gayet eğleniyordun ve benden hoşlanıyor gibi davranıyordun. Ben de sen benden hoşlanıyorsun sandım. Tuttum sana yürüdüm. Sen gelip önce bana kendin yüz vermedin mi? Şimdi olayı nereye çekmeye çalışıyorsun sen ya? Ne anlatıyorsun?
Ya sen ne diyorsun be? Ben seninle eve gelmek istemiyorum diye beni zorladın. Hayır cevabını alınca da küçümsedin. Yolun ortasında bıraktın beni be. Rahatsız ettin. Huzursuz ettin. Taciz değil de ne bu?
Oğlum gebertirim lan seni. Lan gerçekten böyle bir hayvanlık yaptım ulan.
Ben seni bir döveyim gel.
Çek lan elini.
Ya yeter! Bir şey yapmanıza gerek yok. Tamam. Bitti gitti. Ama sen hoşlandığın çocuğun kim olduğunu öğren bence. Manyağın teki çünkü.
Asıl manyak sensin be.
Oğlum oğlum.
Hepiniz iki yüzlüsünüz lan. Vallahi bak. Siz de önce kime inandığınıza iyi bakın. Ondan sonra gelip bana hırlayın.
Ben seni bir döveyim ya. Sen akıllanmayacaksın başka türlü.
Ömer! Ömer tamam. Kavga yok dedik. Değmez şuna.
Aa bak bize savunduğun adam bu. Böyle bir pislik. Oğlum bizden uzak dur. Anladın mı? Uzak dur. Ha şimdi bakarsın peşine. Hadi bakayım.
Harika.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.